Maç öncesi Galatasaray taraftarı Gazze'ye destek pankartı açtı. Ardından soluk kesen mücadele başladı. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff turu rövanş maçında Young Boys'a 1-0 mağlup olarak Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Maçta Young Boys oyuncusu Virginius'un gol sevinci karşısında Galatasaray'ın kalecisi Muslera yaptığı hareket sonrası kırmızı kartla oyundan atıldı. Galatasaray yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Young Boys'ta maçın 80. dakikasında oyundan alınan Ebrima Kole ile Filip Ugrinic hakem tarafından sahanın uzak köşesinden çıkarıldı. İki oyuncu sahaya tekrar girip çıkmamakta ısrar edince olaylar yaşandı. Yaşanan hayal kırıklığının ardında spor yazarları Galatasaray'ı eleştirirken oklar teknik direktör Okan Buruk'a yöneldi. Yazarlar ama Muslera en az iki maç yok. Görünen o ki büyük bir ihtimal Okan Buruk da olmayacak. Galatasaray'da çanlar bangır bangır çalıyor yorumu öne çıktı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk açıklamalarda bulundu.
Bize de düşen bundan sonra tekrar kafamızı kaldırıp hem lig maçımız var hafta sonu. Devamında yine bizim için çok önemli bir lig ve Avrupa Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. Orada kendimize hedefler çizeceğiz. Bu hedeflere ulaşmak için de tabii ki hem burada sakat oyuncularımızın bir an önce dönmesi, onun yanında da yapacağımız en az iki tane de transfer bizim kadro yapımızı biraz daha şekillendirecek.